Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadircan Kum, %61 YouTube kanalının yeni bir videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün Trabzonspor'umuz Atakaş Hatayspor'la karşılaştı. Sahadan 2-1 mağlubiyetle ayrıldık. Sinirli miyim? Hayır. Mutsuz muyum? Hayır. Artık hissizleştim belki de. Trabzonspor'umuz bizi üzmeye devam ediyor. Uzatmadım kapak fotoğrafını. Sadece Şenol Güneş'in bir tane fotoğrafının yanına teşekkürler Şenol Hocam yazdım. Ancak bu teşekkürler Şenol Hocam esprili bir yaklaşım değil, ciddi bir sözdü. Çünkü bazen sadece teşekkür etmek gerekiyor. Bazen sadece iyi hatıraların körelmemesi için yolların ayrılması gerekiyor. Hayatta da bu böyledir aslında. İki insanın, birbirini seven iki insanın yollarının ayrılmasının sebebi her zaman sevgisizlik değildir. Bir takım nedenlerdir. Hayata bakışlarının farklılıklarıdır. Hayata aynı noktaya baksalar bile istedikleri hedefe ulaşamamalarıdır. Trabzonspor ve Şenol Güneş hedeflerine ulaşabildi mi? Bence ulaşamadı. Nitekim bir önceki Konyaspor maçı videosunda söyledim. Biz Santiago Bernabeu deplasmanına gidip Real Madrid'de oynamadık. Camp Nou deplasmanında Barcelona'yla da oynamadık. Oynadık mı? Yanlış mı hatırlıyorum? Yo, oynamadık. Peki kimle oynadık deplasmanda? İskenderunspor, Konyaspor, Hatayspor. Gerçi bu maçta yenemedik de. Hatayspor. Peki kimi yeneceğiz? Bugün Trabzonspor lig sonuncusu Hatayspor'a mağlup oldu. Şimdi bana çıkıp da Adana Demirspor demeyin. Adana Demirspor şu anda yani düştü. Yani Adana Demirspor şu anda zaten Süper Lig takımı değil. Eksi puandalar ya. Şu anda Süper Lig'in en alt kademesinde bulunan takım Hatayspor. Deplasmanda galibiyeti olmayan tek takım Trabzonspor ve Hatayspor'du. Hatayspor'a da 3 puan ikram ettik. Dedik ki krallar yalnızdır. Biz yalnız kalmalıyız. Hedefimize de ulaştık. Yalnız kaldık. Peki şaşırdık mı? Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben şaşırmadım. Bugün galibiyet bekliyordum ama şaşırmadım. Çünkü dedim ya, artık hissizleştik sanırım. Şenol Hocam, Neden Zubkov'u çıkardın hocam? Neden Visca uzun süre sahada kaldı? Hocam, Abdullah Avcı Ağustos ayında gitti hocam. Birinci hafta Sivasspor maçını oynadı. İkinci haftaya çıkmadı hocam. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan oldu ya. Nisan'a geldik ya. Her videoda ben aynı şeyleri mi konuşacağım ya? Sinirli falan değilim. Yemin ederim gram sinirli değilim. Mutsuz da değilim. Hatta birazdan rahat bir şekilde kafamı koyup uyuyacağım. Çünkü alıştık artık. Bakın ben buraya not da aldım. Jakirovic geldikten sonra Kayserispor'a, Kayserispor bizimle berabere kalmış. Konyaspor'u yenmiş. Eyüp'le berabere kalmış. Göztepe'yi yenmiş. Sadece Beşiktaş'a yenilmiş. Bugün de Başakşehir'i yendi. Jose Morais, Bodrumspor gibi inanılmaz ekonomik bir takım. Adam gol yemiyor ya. 6 maçta adam gol yemedi ya. 4'ünü kazandı, ikisini beraber kaldı. Namağlup gol yemiyor. Solskjaer geldikten sonra Beşiktaş'taki yükselişi gözlemliyor musunuz arkadaşlar? Beşiktaş 4 maçtır kazanıyor. Bugün evinde Gaziantep'le kendi sahasında karşılaşacak. Her yeni gelen hoca bir yerden tutup bir yere kaldırıyorsa bizim Şenol hocamız daha çok dibe girdiğimizi görmüyor mu? Daha ne kadar hayal kırıklığı yaşayabiliriz? Yönetim. Ben yönetime açıkçası yani Abdullah Hoca gitti, Bjelica geldi. Bjelica gitti, Abdullah Avcı tekrar geldi. Abdullah Avcı gitti, Şenol Güneş geldi. Şimdi Şenol Güneş gidecek. Gidecek arkadaşlar. Şenol Güneş bu maçta zaten istifasını verdi. Ben Zubkov'u oyundan çıkarttığı zaman anladım Şenol Güneş istifa etti. Yani kaçıncı teknik direktör bu, ben sayamıyorum. Yönetim, Ertuğrul Doğan, başkanım, saygım sonsuz. Burada 10 tane falan video çektim. Bir videom 100 izleniyor, bir videom 800 izleniyor. Artık şansa YouTube ne kadar önerirse. Hiçbirinde en ufak bir saygısızlık, en ufak bir hakaret yaptım mı? Yo. Gayet efendi bir şekilde. Burada 100 kişi olsun, 200 kişi olsun, 500 kişi olsun. Belki bir gün daha yüksek bir abone sayısına ulaşacağım. 10.000 kişi olsun. Sesleniyorum. Kendi düşüncelerimi söylüyorum. Hakaretsiz, düzgün bir üslupla elimden geldiğince. Saygılı bir şekilde. Başkanım, Acaba sorun teknik direktörlerde değil mi? Bende mi sorun? Tamam, ben bırakayım o zaman video çekmeyi Trabzonspor daha iyi olacaksa. Başkanım. Bir şeyler yolunda gitmiyor başkanım. Kaçıncı teknik direktör bu? Yani döneminiz, siz 15-20 senelik başkan değilsiniz ki. 2023 Mart ayında geldiniz. 2 senelik başkansınız. Kaç tane futbolcu transfer ettiniz başkanım? Kaç tane hoca değiştirdiniz? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç hakkında söylenenleri hepimiz biliyoruz. Yani siz de Ali Koç gibi olacaksınız sanırım Trabzon'da ki oldunuz. Bunları ben söylemiyorum. Gelin hep beraber halka karışalım. Öyle planlarım da var bu arada. Hani Trabzon şehrinin nabzını tutmayı ilerleyen zamanlarda taraftarlarla sohbet etmeyi ve bunu video halinde dökmeyi planlıyorum. İçerik planlarımdan bir tanesi de bu. Yeter ki kitle edinelim. Gelin soralım. Herkese soralım. Ama alacağınız cevaplar pek iyi olmayacaktır başkanım. Boş aday karşısında. Şimdi bu koltuk var ya. Bir de benim şu anda karşımda bir tane boş koltuk var. Bana deseniz ki hanginiz daha iyi yorumlar yapıyor? Eğer boş koltuğa oy çıkarsa, yani %50-50 ben boş koltukta kapışırsam ben video çekmem ki daha. Başkanım, seneye bu takım şampiyon olsun. Ben size yine helal olsun derim. Teşekkür ederim. Ekonomik olarak iyi işler yapıyorsunuz. Ancak sportif olarak bu takım 10. olursa, bir senedir deplasman galibiyeti alamazsa, bu kulübe isterseniz 100 milyar dolar sokun. Yönetim istifa seslerinden kaçamayacaksınız başkanım. Bu kadar basit. Allah da biliyor, kul da biliyor. Nasıl olur da deplasmanda kazanamıyoruz? Yani bugün Trabzonspor Teknik Direktörlüğünün teknik direktörlük koltuğunda boş koltuk olsa, kimse olmasa, yöneten bir teknik direktör olmasa yine de Trabzonspor sıfır çekemez ya. İç sahada da kaybetmeye başladık. Hatayspor'la başladık. Ve önümüzdeki fikstüre baktığımız zaman Başakşehir, Göztepe, Fenerbahçe, açıkçası boğulduğumu hissediyorum. Hiçbir umut yok. Ama şu anda gülümsüyorum. Dedim ya, hissizleştim artık. Şaşırmadım ki yani, ben demiyordum ki tamam ya Trabzonspor, Konyaspor bugün beşlik yapar. Yo, yenileceğimizi biliyordum. O yüzden hissizleştim.
Hakemle alakalı konuşulacak bir şey yok bugün mesela. 2 tane penaltı iptal oldu. Bana göre ikisi de penaltı değil. Doğru karar verdi hakem. Yani anlamıyorum. Ben şu işlere de girmek istemiyorum. İşte derin Trabzonspor, siyaset şu şöyle el koydu, böyle. Ben bunlarla ilgilenmek istemiyorum ya. Benim ilgilenmek istediğim konular yani şu oyuncu nasıl daha iyi olur? Bu oyuncu 3 gol attı, şu oyuncu 2 asist yaptı. Uğurcan inanılmaz kurtarışlar yaptı. Altyapıdan harika cevherler geliyor. Ben bunları konuşmak istiyorum. Bana ne derin Trabzonspor'dan ya? Şenol Güneş'e bir soru soruluyor. U19 takımıyla alakalı. U19'dan yukarıya çıkacak oyuncu yok. Şu anda hazır değiller gibi bir söylemde bulunuyor Şenol Güneş. Yanlış hatırlamıyorsam basın toplantısını izlemedim. Hocam farkında mısınız? Adamlar Şampiyonlar Ligi'ni alacaklar. Farkında mısınız hocam? Adamlar çeyrek finale kaldılar. Ne yapmaları gerekiyor? Dünyayı tamamen mağlup etmeleri mi gerekiyor? Sadece İtalyan takımları kesmiyor mu? Bütün dünyayı mı mağlup etmeleri gerekiyor? Uzay şampiyonu mu olması gerekiyor hocam? Bana şunu desen anlarım. Gençler Atalanta maçında çok yoruldular. Daha önlerinde ciddi bir Inter sınavı var. Onlarla daha sonra görüşeceğiz. Anlarım. Ve ben şunu da bu arada videoyu kapatacağım. Çok uzun etmek istemiyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Ben içerideki hiçbir futbolcunun Şenol Güneş'ten mutlu olduğunu düşünmüyorum. Bu benim böyle 6. hissim falan değil. Bildiğiniz buna eminim yani. Görüyorum. Peki düzelecek miyiz? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Son zamanlarda izlenme sayımızda bir düşüş var. Videoları beğenmeyi, kanala halen daha abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Nice başarı dolu günlere.